Linux ve Windows'u bir arada kullanmak isteyen birçok izleyicimiz var. Evet, biliyorum, bazılarınız dual boot'u yapmayı biliyor ama bazı insanlar daha önceden hayatında hiç işletim sistemi kurmadığı için bu süreç bazı izleyicilerimize karışık gelebiliyor. Ve bu gayet normal bir durum. Ben de ilk başladığım zamanlarda kurulum süreçlerini anlamakta güçlük çekiyordum. Bu videoda Windows kurulu bir diskimize Kali Linux kuracağız. İkisi yan yana olacak. İstediğimiz zaman Windows'u başlatabileceğiz. İstediğimiz zaman da Kali Linux'u başlatabileceğiz. Kurması çok basit ve en başından adım adım nasıl yapacağınızı göstereceğim. Bu arada bu işlemler sadece Kali Linux için geçerli değil. Herhangi bir Linux dağıtımını kurmak istiyorsanız onlar için de geçerli olacak. Hazırsanız başlayalım. Evet, şu an Windows sistemimdeyim. Yapmam gereken ilk şey kali.org web sitesine girmek. Ardından buradan download tuşuna basmak. Buradan Installer Images kısmına tıklıyoruz. Buradan aşağı indiğimizde installer'a şurada 4.1 GB yazıyor. Tıklıyoruz ve indiriyoruz. Bu 4.1 GB'lık ISO dosyası indirecek. Şu an ben zaten indirdim, görüyorsunuz. İkinci yapmam gereken şey ise rufus.ie adresine girmek. Buradan Rufus 4.9 exe dosyasını indiriyorum ve bunu aynı şekilde benim indirdiğimi göreceksiniz. Çalıştırıyorum. Evet diyeceğim. Burada bir USB takıyoruz bilgisayarımıza. Ben de zaten USB'yi algıladığını görüyorsunuz. 64 GB'lık bir USB'm var. Ardından buradan bir ISO dosyası seçeceğim. Kali Linux ISO dosyamı seçiyorum. Burada gerekli ayarlamaları aşağı yukarı bizim için yapıyor. Ya, değiştirmemiz gereken bir şey yok. Başlat tuşuna basacağım. Bize bir uyarı verecek. Normalde size ISO yansısı modunda yazdırmanızı tavsiye ediyoruz ama bir problemle karşılaşırsanız DD yansısını ikinci metodu kullanabilirsiniz diyor. İlk önerilen metotta devam edeceğiz ama belki bir problemle karşılaşırsanız dedikleri gibi DD yansısını seçebilirsiniz. Burada bir uyarı daha yapıyor. İptal edilmiş bir UEFI ön yükleyicisi var şu anki ISO'nun içerisinde diyor. Eğer ki bu şekilde güvenli modda başlatırsanız problem yaşayabilirsiniz diyor. Tamam diyelim. Problem yok. İndirme gerekli. Hem burada evet diyelim, grub eşleşme, dosya eşleşmesinde sorun olmuş. Tam olarak anlamadım ama problem yok. Abi bu yansı syslinux paketini kullanıyor. Tamam, evet diyelim. Bilmiyorum Rufus niye bu kadar, normalde bu kadar uyarı beklemiyordum <laughs> açıkçası. Niye bu kadar uyarı çıktı bilmiyorum. Benim beklediğim uyarı buydu. 64 GB'lık veriler tamamen yok olacak. USB'nizde ne varsa yok olacak. Tamam mısınız diyor. Tamam diyoruz. Ve bizim için yazdırma işlemlerini başlatacak. Belki burada bir uyarı yapmakta fayda var. Şimdi biz Kali Linux'u kurarken Windows Defender Kali Linux'taki bir şeyin, Aircrack diye bir yazılımın herhalde, neyse bu. Bak güvenlik tehdidi buluyor. Bunları yazdırırken bir dakika vazgeç diyelim. Yani şimdi Kali Linux'un içerisinde hackleme araçları, hack araçları olduğu için bunları bir tehdit <laughs> olarak algılayabiliyor Windows yazdırırken. Dolayısıyla bak bir tane daha buldu, ciddi diyor eylemler. Neyse kaldır diyelim abi. Problemi çözmek için ayarları yönet diyeceğiz. Gerçek zamanlı korumayı kapatalım bir süreliğine, en azından USB'yi yazdırırken kapat diyeceğim ve tekrardan baştan biçimlendirme işlemini aynı şekilde başlatacağım. Evet, şimdi ISO dosyası yazdırılması tamamlandı. Şimdi bir sonraki adımımız aynı diske kuracağımız için disk yönetimi uygulamasına girmemiz lazım. Ve kuracağımız diskte Kali Linux için yeteri kadar bir alan açmamız gerekli. Ne yapacağınıza bağlı olarak bu alan açma alanınız değişebilir ama Aşağı yukarı 50 GB yeterli olacaktır. Benim şu an diskimin bu olduğunu görüyorsunuz. Disk 3'teyim. Burada Windows yüklü. Sağ tıklıyorum, birimi küçült diyorum. Daha sonrasında bize küçültme alanı sorgulanacak diyor. Ne kadar küçültebileceğimizi gösteriyor. Burayı küçültmek istediğiniz miktarı yazıyorsunuz. Ben 50 GB yazacağım ya da 60 da yazabiliriz. Fark etmez, dediğim gibi aşağı yukarı 50 ile 70 arası yeterli olacaktır. Ama tabii siz Kali Linux'ta yapmıyor olabilirsiniz. Belki normal bir Linux kullanımı için yapacaksınız. O zaman yarı yarıya da girebilirsiniz. Ben burada 60, 3.0 yapacağım. 62 GB küçült tuşuna basacağım. Şu an 58.59 GB boş bir alanımızın olduğunu görüyoruz. Tamam, bizim için yeterli. Şimdi sonraki yapmamız gereken adımımız sistemi BIOS'ta başlatmak, yani anakart ayarlarımıza girmek. Bunu yapmamızın temelde iki yolu var. Birincisi, sizin bilgisayarınız başlarken sıfırdan başlat tuşuna bastınız. Bilgisayarınız yeniden başlıyor. O sırada anakartınız neyse ya da laptop modeliniz neyse ona göre bir F1, F2, F3, F1 ile F12 arasında bir tuşa basıyorsunuz ya da delete tuşuna basıyorsunuz. Bunu Google'a aratarak görebilirsiniz. Yani Google'a yazın işte benim laptopum şu, BIOS'a nasıl gireceğim, Del mi, F1 mi, F2 mi görebilirsiniz. Ya da bir yolu daha var. O yolu da şöyle gösterebilirim. Başlat tuşuna geldiğimizde şu kısma tıklıyoruz. Yeniden başlata basarken Shift tuşuna basılı tutuyoruz ama buradaki kaydı durdurmak zorundayım bunu göstermek için. Bir dakika kaydı durdurayım. Evet, az önce gösterdiğim gibi buradan Windows tuşuna geliyorum. Buradan başlata geliyorum. Yeniden başlata geliyorum. Shift'e basılı tutup bu yeniden başlata basıyorum. Ardından lütfen bekleyin diyecek. Burada çıkan ekranda sorun gidere basıyorum. Gelişmiş seçeneklere tıklıyorum. Ve buradan UEFI donanım yazılım ayarlarına tıklayabilirim. Ya da hiç buna girmeyip bilgisayarınızı direkt yeniden başlatıp delete tuşuna basabilirsiniz. Bu sayede BIOS ayarlarınıza gireceksiniz. Bunu yaptığımda da yine BIOS ayarlarına girmiş oluyoruz. BIOS ayarlarında yapmamız gereken şey, bu arada BIOS bilgisayarınızdan bilgisayarınıza göre değişecektir ama ayarlarına gelip bir şekilde burada galiba Advanced olacak benim. Bakalım boot'ta olacak ya da boot'ta Secure Boot. Burada Secure Boot'a gelip Secure Boot'u kapatmanız lazım. Tabii ki Secure Boot'u kapattığınızda belli bir güvenlik açığı yüzeyi oluşuyor. Birisi bilgisayarınıza fiziksel olarak eriştiğinde boot sürecine kötü yazılım ekleyebiliyor ama yani çoğunuzun umurunda olacağını düşünmüyorum. Çoğunuzun bilgisayarına fiziksel olarak birisi erişip boot sürecini bozmaya çalışmayacaktır herhalde. Dual boot için Secure Boot'u kapatmamız lazım. Çoğunuz için de bir problem teşkil etmeyecektir. Ama BIOS herkeste aynı gözükmez. Bu önemli bir nokta. Daha sonrasında yapmamız gereken şey USB'miz üzerinden sistemimizi başlatmak. Boot sırasını değiştirebilirsiniz. Benim BIOS'umda direkt seçtiğim disk üzerinden sistemi başlatıyor. Boot order'ı değiştirmeme gerek kalmıyor, boot sıralamasını. Ama sizin değiştirmeniz gerekebilir. Ben buradan USB'mi seçeceğim. USB'imden sistemi başlat diyeceğim. Ve önüme Kali Linux geldi gördüğünüz gibi. Burada birkaç seçenek var. Ben direkt Graphical Install'a tıklayacağım. Burada dil seç diyor. Türkçe seçebiliriz. Bu da bizim için gerekli kontrolleri yapıyor. Klavyeyi, donanımları algılıyor. Ağ yapılandırıyor. Ağ erişimi olup olmadığını doğruluyor. Eğer ki laptoptaysanız burada bir Wi-Fi'ye erişip şifre girmenizi isteyebilir. Ben Ethernet'ten bağlandığım için herhangi bir problem olmayacak. Bu da makine adımız Kali kalabilir. Devam. Alan adı boş bırakabiliriz. Devam. Kullanıcı ve parola oluşturmamızı istiyor. Ben buraya kullanıcı adı olarak Yusuf gireceğim. Şifre 1234, 1234 koyacağım. Siz böyle bir şifre koymayın. Devam diyeceğim. Burada şimdi diskleri algılayacak. Genelde burada yapmak istediğiniz şey en büyük kesintisiz boş alanı kullan demeniz. En büyük kesintisiz boş alan ne demek? Yani bomboş bıraktığımız bir alanı en büyük neredeyse orayı kullanacağım. Diğer disklere dokunmayacağım demek. Yardımcı ile diskin tamamı, yani bir diski tamamen silip full kullanmak istiyorsanız diskin tamamını kullan diyebilirsiniz. Ya da elle diyebilirsiniz. Sizin burada demeniz gereken şey yardımcı ile en büyük kesintisiz boş alanı kullan. Daha sonrasında devam diyeceğim. Burada en büyük boş alanı buldu gördüğünüz gibi. Az önceki benim drive'ım Hikvision 62.9 GB ve burada bir soru soruyor. Nasıl dosya sistemini bölümlendirelim? Ben direkt ilk seçeneği tüm dosyalar tek bölümde yeni kullanıcılara önerilir diyor zaten. Devam edeceğim. Son burada bir özet çıkarıyor. Özetinize iyi bakmanızda fayda var. Çünkü diğer disklerinizde bir şey yaparsa problem çıkabilir. Yani diğer disklerinizi ellemesini istemiyorsunuz. Bölümlemeyi bitir ve değişiklikleri diske kaydet seçeneğini seçip devama tıklayacağız. Ve son bir uyarı daha verecek. Bakın burada çok daha mantıklı görebilirsiniz. Daha az karışık, kafa karıştırıcı. Aşağıdaki bölümler biçimlendirecek ve bölüm tablosu bu disklerde değişecek. Diğerlerinde bir değişiklik yapmıyorum diyor. Benim için SDC'de X4 açacak, ESV ve takas açacak. Değişiklikler diske kaydedilsin mi diyor. Burada evet diyeceğim. Ve şimdi sistem kurulumu başladı. Kurulumun bitmesi kullandığınız diske göre falan değişebilir. Bitince devam edelim. Evet, şimdi kurulum tamamlandı yazısını görüyoruz. Buradan devam diyeceğiz. Şu an sistemimiz açılır açılmaz bir grub ekranı geldi. İlk seçenekte Kali Linux görüyoruz. 3 ve 4'te Windows Boot Manager görüyoruz. Onu görmemizin nedeni SDA2'de benim eski bir Windows kurulumu vardı. Normal ama bozuk o. Ben SDC1'dekini kullanıyorum. Yani gerekli bütün işletim sistemlerini algıladı bizim için. Normalde Enter'a bastığında şu an Kali Linux açılacak. Açılsın. Burada koyduğumuz kullanıcı adı ve şifreyi gireceğiz. Gördüğünüz gibi Kali Linux XFCE şu an yüklendi. Firefox var burada. İnternete bağlanabiliyorum. Google'a gireyim. İnternete bağlanabildiğimi göreceksiniz. Kali Linux'ta kullanmak istediğimiz birçok yazılımın var olduğunu göreceğiz. Gördüğünüz gibi. İşin güzel yanı dual boot yaptığımız için bu işlem esasında çok hızlı. Yani Windows'tan Linux'a geçmek. Yine geliyorum buradan. Yeniden başlat diyorum bilgisayarımı. Ardından yine bu ekrana geldim. Buradan Windows'a geçmek istiyorsam Windows'u seçiyorum ve Windows ekranının geldiğini göreceğiz. Ve ben şu an tabii USB'den SSD kullandığım için bu sistem açılış süreleri biraz bende yavaş ama sizde NVMe SSD falan varsa ikisi de çok hızlı açılacaktır. Gördüğünüz gibi giriş ekranı geldi. Artık dual boot ile iki sistemi de kullanabiliyorum. Videonun başında da bahsettiğim gibi bunu sadece Kali Linux'ta yapmak durumunda değiliz. Herhangi bir Linux dağıtımında aynı adımları uygulayarak yine dual boot yapabiliriz. Ve bu arada Linux'a yeni geçtiyseniz ve Linux'u daha fazla öğrenmek istiyorsanız, ne yapacağınızı bilmiyorsanız daha önceden çektiğim şu videoyu izleyebilirsiniz.